Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni İsrail ezkuru nimetiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Sadakallahul azim. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve sizi bir zamanlar cümle aleme üstün kıldığımı hatırlayın. Ey Rabbimiz! Ey bizim sahibimiz olan Allah'ımız! Bizlere verdiğin sayısız nimetler için sana hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bizi nimetin şükrünü anlayan kullarından eyle ya Rabbi. Bize verdiğin sağlık nimetini yine senin yolunda kullanmayı nasip eyle Allah'ım. Bize vermiş olduğun maddi imkanları senin yolunda infak edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri diğer canlılara üstün kıldın. Bizlere akıl verdin, irade verdin. Aklımızı ve irademizi senin dinini yaşamak için, senin dinini öğrenmek için ve senin dinini öğretmek için kullanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere İslam adını seçtin, Müslüman kimliği verdin. Bizleri adımız olan İslam'a uygun, kimliğimiz olan Müslümanlığımıza uygun yaşayanlardan eyle ya Rabbi. Yalnız sana ibadet eden, yalnız sana teslim olan, yalnız sana boyun büken ve üstünlüğün takvada olduğunu bilen kullarından eyle ya Rabbi. Takva yolunda bizlere yardım et ya Rabbi. Olur ya hataen günah işlersek ya da unutarak günah işlersek bizleri sorumlu tutma Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.